Fındık ailesi. Ayşe. İşte.
Kız burası neresi?
Sana sürprizim. At çiftliği. At binmeye geldik Ayşe.
Ha, senin sürpriz sürpriz dediğin bu muydu?
Evet.
Kız ben korkarım atamata binemem.
Yok yok, hiç öyle deme. Gel ben sana göstereceğim, gel gel.
Ha.
Ayşe bak, seni atlara getirdim. Bak Ayşe.
Ana, kız ne güzelmiş ya bu. Defne bak kızım. Bak beyaz at. Gördün mü?
Belki bir gün prensim de bunun üstünde gelir.
Aa, pek güzel pek güzel Asiye kız. İyi yaptın da getirdin bizi buraya.
Hadi ata binelim.
Ana. Aa, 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 ben binemem, korkarım ben. Ben severim, çok severim ama binemem Asiye. Orada bir tane daha at var kız. Defne bak kızım. Bak. Ana saman yiyip duruyor.
Sen binmezsen o zaman ben binerim Ayşe. Ayşe ben gelmeden araştırmıştım. Buna, yani bunlara eğer diyorlar. Bunun üstüne oturuyorum. Gidiyorum. Aha. Bu işte Ayşe. Ben buna bineceğim.
Hmm, Asiye bu çok büyük.
Evet. Çok güzel değil mi?
Hmm. Ee, çok güzel canım.
Ayşe. Bindim Ayşe, bindim.
Ana Asiye çok güzel kız.
Ay Ayşe.
Ben de miysem acaba?
Bilmem ki Ayşe.
Çok güzel. Hadi git bakalım.
Hadi git. Heh. Gidiyor Ayşe. Ayşe.
Ha, bak kızım gel gel Asiye'nin. Gel gel. Ee, at geldi. Asiye nerede? Asiye? Asiye! Şu çocuğu bir dakika tutar mısın acaba?
Ama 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 nereye gidiyorsunuz?
Nereye geldim ben? Neredeyim ben? Ayşe!
Asiye! Asiye! Asiye!
Asiye. Burada yok. Asiye.
Of Ayşe neredesin ya? Of. Of yine mi ya? Ah, aramaya devam. Ayşe.
Asiye.
Ayşe.
Asiye. Asiye.
Ah, ah, Ayşe kimsin? Ah, ah, ah.
Asiye. Asiye. Asiye sen neredesin?
Ayşe. Ben de seni arıyorum Ayşe.
Aa, ne oldu bir şey? Ne oldu? Niye kayboldun sandım?
At tepti beni.
At mı tepti?
Uçtum.
İyi misin?
İyiyim Ayşe, iyiyim.
Ha, iyi, iyi sen hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Atı da bindin zaten, hadi gidelim eve gidelim gari. Yürü. Ödüm bak kaçtı be, seni bulamayacağım diye. Tamam Asiye, geldik gezdik gördük yeter, gidiyoruz gari.
Hadi eğlendim zaten. Kaskı unutmuşum da onu bırakıp geliyorum.
Ey tamam hadi gel çabuk.